2014'te 28 Temmuz Ramazan Bayramı günü Çin ordusu tarafından Doğu Türkistan'ın kadim Kaşgar şehrine bağlı Yarkent ilçesinin Elişku kasabasında gerçekleştirilen katliam 9. yıl dönümünde İstanbul başta olmak üzere birçok şehirde protesto edildi. Çin ordusu tarafından ağır silahlarla bombalanan bölgede 3 yerleşim yeri haritadan tamamen silinirken en az 3000'den fazla kişinin de katledildiği belirtiliyor. Konuyla ilgili bir açıklama yapan Doğu Türkistan Kültür ve Enformasyon Merkezi Başkanı Abdülcelil Karakaş, Çin'in Doğu Türkistan'daki sistematik baskısının soykırıma dönüştüğünü hatırlattı. Elişku katliamının Çin'in Doğu Türkistan'da yaptığı ne ilk ne de son katliam olduğunu vurgulayan Karakaş, katil işgalci Çin propaganda ve baskıyla Çinlileştiremediği, asimile edemediği Doğu Türkistan halkını katlederek yok etmeyi devlet politikası haline getirdi. Baskı, kısıtlama ve propagandanın yanında sürekli izlenme, gözetim altına alınma ve ev baskınları bu tarihten itibaren artmaya başladı. Hafızamızı diri tutmak, Doğu Türkistan halkının yaşadığı zulmü tüm dünya kamuoyuna duyurmak ve adaleti aramak hepimizin ve her vicdanlı insanın sorumluluğudur. Elişku katliamında hayatını kaybeden şehitlerimize Allah'tan rahmet, geride kalan ailelerine sabır diliyoruz ifadelerini kullandı. Uygur Araştırmaları Merkezi İcra Direktörü Abdülhakim İdris'in Doğudan Gelen Tehlike, İslam Dünyasının Çin Sömürgeciliği ve Uygur Dünyasının Soykırımı kitabı Arapça olarak yayınlandı. Kitap ilk olarak Aralık 2020'de İngilizce olarak Manece, Türkçe olarak Kızıl Kıyamet adıyla yayınlandı. Kitap, Çin'in Doğu Türkistan'da sömürgeci planının önündeki ilk engeli ortadan kaldırmak için işlediği soykırım ve İslam'a karşı savaşı incelerken İslam dünyasında İslam'ın ve Müslümanların dostu gibi davranıyor. Uluslararası Doğu Türkistan STK'lar Birliği tarafından Elişku katliamının yıl dönümü ve Çin Dışişleri Bakanı'nın Türkiye ziyareti münasebetiyle Sarıyer'de bulunan Çin'in İstanbul Konsolosluğu önünde protesto ve basın açıklaması yapıldı. İstanbul Başkonsolosluğu önünde toplanan yüzlerce protestocu Çin aleyhine "Faşist Çin, Uygur soykırımını durdur, Türkiye uyuma, kardeşine sahip çık" sloganlarıyla Çin'in Uygur politikasını protesto etti. Protestoculardan biri Doğu Türkistan'da katliam yaptılar. Sonra da Türkiye'ye gelip biz Doğu Türkistan'da hiçbir şey yapmadık diyerek yalan söylüyorlar. O yüzden de bu ziyareti doğru bulmuyorum. Türkiye Wang Yi ile görüşürken Doğu Türkistan meselesi ele alınmalı. Toplantıda Uygurlara yapılan zulmün ve katliamın durdurulmasının dile getirilmesini bekliyorum, dedi. Çin Komünist Partisi Merkez Komitesi Politbüro üyesi, Dışişleri Merkez Komisyonu Direktörü ve Dışişleri Bakanı Wang Yi dün Türkiye'yi ziyaret etti. Bakan Wang Yi, Erdoğan tarafından kabulünün ardından Dışişleri Bakanı Hakan Fidan'la birlikte heyetler arası görüşme yaptı.
Diplomatik kaynaklardan edinilen bilgilere göre görüşmelerde özellikle Uygur Türklerinin durumu ele alınarak Türkiye'nin bu konudaki hassasiyetleri karşı tarafa iletildi. Görüşmede ayrıca diyalog ve istişare mekanizmalarından daha etkin şekilde istifade edilmesi, ekonomik ve ticari ilişkilerin yoğunlaştırılması, kuşak ve yolla orta koridor girişimlerinin uyumlaştırılması ve diğer alanlarda işbirliği üzerinde duruldu. ABD Dışişleri Bakanı Antony Blinken, Pasifik Okyanusu'ndaki ada ülkesi Tonga Krallığı'nı ziyaretinde Çin'in Hint-Pasifik bölgesindeki faaliyetlerini sorunlu şeklinde nitelendirdi. Blinken, 100 bin civarında vatandaşı olan Güney Pasifik ülkesi Tonga ziyaretinde bölge ülkelerinin Çin'e karşı dikkatli olması gerektiğini söyledi. Kuzey Kore lideri Kim Jong-un, Kore Savaşı'nda çatışmayı sona erdiren Panmunjom Ateşkes Antlaşması'nın 70. yıl dönümü kutlamaları kapsamında başkent Pyongyang'ı ziyaret eden Rusya Savunma Bakanı Sergey Şoygu ile güvenlik konularını ele aldı. Ayrıca Çin Ulusal Halk Kongresi Daimi Komitesi Başkan Yardımcısı Başkanlığındaki heyet, Ateşkes Antlaşması'nın 70. yıl dönümü kutlamaları kapsamında Kuzey Kore'yi ziyaret etti.